İlk fiyatı söyleyen de derneğe bağış yapsın. Kapatıyor. <laughs> Evet, şimdi mi? Siz bir rakam söyleyin.
5.000 dedik işte.
Evet, 5000 liraya Abdülkadir Ordu Beyefendi başlangıç yaptı. Sayın Özay Dervişoğlu'na bakıyoruz efendim.
6.
Şimdi sevgili kardeşim önce ağalık kökümüzden geliyor dedi. Onun arkasına da başkanım ağalık dönemini kapattık dedi. Ya çok sakat bir durum bu şimdi. Yani ben burayı pas geçerim. Bu iş bunu gerektirir ama 7 de devam et dedi Sayın Başkan. 7 diyoruz.
8.
9.
Ama Efecan çok az yavaş söyledi ya. Abi iyilik beyefendi şöyle 9 derken <laughs> tamam böyle bir şeyler oldu. Evet al. Ne varsa sende var. Ufak tefek bir şey ama benim gibi değil mi abi? Ya dur. Evet biz seninle anlaştık abi.
Ben bu seneki ağalığı dernek olarak almak istiyoruz.
İş Adamları Derneği olarak mı?
Dernek olarak.
O zaman şöyle yapalım. Geçen sene 11'di. Bu sene 15 mi yapalım, 20 mi yapalım? 20 yapalım. Düz olsun. Düz olsun. Alkışlarla İş Adamları Derneği'ne öyle gidelim.
Siz karar veremezsiniz arkadaşlar karar verir.
Tamam o zaman. Pardon, pardon. Buyur.
Şimdi malum bu koltuğa hep aynı arkadaşlar oturuyor. Geçen de biz bir gece yaptık. Artık Kumruların bir yeri olsun istedik. Elini cebine atan arkadaşlarımız da hep aynı arkadaşlar. Burada da sembolik burayı boş bırakmama adına yine yönetim kurulu, Kumrulu İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu arkadaşlarım hepsi buradalar. Kendilerinin bana verdiği yetkiye dayanarak yine 11 milyara biz bu sene yönetim kurulu olarak arkadaşlarımızla bu ağalığı alıp biliyoruz ki biz bu paralarla öğrencilerimize burslar veriliyor. Onlara yine katkıda bulunmak adına. Çünkü bu sene yükümüz çok ağır. Hep birlikte artık Kumru'ya bir dernek merkezi yeri kazandıracağız inşallah. Bu arkadaşlarımızın da yükü ağır. Bu sefer biraz aşağıda tuttuk limiti. Kusurumuza bakmasınlar. Çünkü hep veriyoruz. Bugün 11'de kalsın istiyoruz.
Evet. Başkanımızı alkışlarken Sayın Belediye Başkanımız bunu 20'ye tamamlayacak mı bakalım efendim. Biz de 9 lira bir fark kaldı. Sayın Başkanım, sözü size bırakıyorum. 20'ye tamamlayalım efendim.
Ağalık dönemini kapattık dedi.
Değerli Başkanıma teşekkür ediyorum. Yanlış.